Ben seni çok özledim.
Mine, ben de seni çok özledim. Seni görememek, sana dokunamamak, seni öpememek ne kadar çok zor bilmiyorsun. Ben seni nasıl özledim bilemezsin Mine.
Yasemin. Mine'nin ablası olan Yasemin'miş. Babaannem torunu olan Yasemin'miş.
Abla yanımdasın değil mi? Rüya değilsin.
Yanındayım bir tanem. Rüya değil. Hem benim bir tanem hasta olur da Penço'nun yanına gelmez miyim?
Hep yanımda ol abla. Beni hiç bırakma, tamam mı?
Bırakmayacağım canım. Bırakmayacağım.
Yalan söylüyorsun. Yine bırakıp gideceksin.
Yalan söylemiyorum Mine. Ama şimdilik böyle olması gerekiyor. Annem iyi olana kadar. Sonra yine hep birlikte olacağız.
Neden abla? Neden sabrediyorum? Neden birlikte olamıyoruz? Neden?
Çünkü Mineciğim, annem hasta. Ve anneme bakmak zorundayım. Ama annem iyileşince her şey yine eskisi gibi olacak.
O zaman anneme birlikte bakalım. Hem anneannem bana yemek yapmayı da öğretti. Anneme çorba yaparız. Hem çorba içen hastalar daha çabuk iyileşiyormuş. Suzan teyze hasta olunca ona çorba yapmıştık. Hemencecik iyi olmuştu.
Ama Mineciğim yapma böyle. Bak sen böyle yapınca ben... Neyse. Annem iyi olacak Mine, tamam mı? O zamana kadar sabretmemiz gerekiyor. Sonra ben alacağım seni yanıma, söz veriyorum.
Ama ben seni çok özlüyorum. Annemi çok özlüyorum.
Ama ben senin hep yanındayım bir tane.
Değilsin, yanımda değilsin.
Olur mu öyle şey? Ben <laughs> sana yeni alınan elbiseleri, okula gittiğini, gezmelere gittiğini her şeyi biliyorum.
Nereden biliyorsun bunları?
E dedim ya sana, ben hep senin yanındayım. Ne sandın? Seni oraya bırakıp arkamı dönüp gittiğimi mi düşündün?
Ama ben seni hiç görmedim. Neden yanıma gelmedin? Neden benimle konuşmadın?
Çünkü Mineciğim, bazen sevsen de ondan uzak durman gerekir. Sırf sevdiğin için. Ben de seni sevdiğim için senden uzak durmak zorundayım.
İnsan hiç sevdiğinden uzak durur mu?
Ben şimdi bunu sana anlatsam da sen anlamayacaksın. Ama büyüyünce anlayacaksın beni. Hak vereceksin bana. Neyse.
Önemli olan şimdi senin iyi olman.
Söz iyileşeceğim abla. Sen ağlama. Zaten okula da gitmem gerekiyor. Derslerim de var.
Akıllı bıdığım benim. Büyümüş de okula gidermiş.
Biliyor musun öğretmenim bana ödevlerimi yaptım diye bir sürü yıldız verdi. Bir daha buraya gelirsem defterimi kitabımı da alırım gösteririm.
Sen bir daha buraya gelme Mineciğim. Ben senin yanına gelirim. O zaman gösterirsin bana, olur mu? Eminim çok güzel şeyler yapıyorsundur.